Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber evde doğal ve organik bir şekilde nasıl cevizli sucuk hazırlayabiliriz, onunla alakalı kısa bir video hazırladım. Umarım videomu ve tarifimi beğenirsiniz. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Ve tarifimize geçelim. Tarifimiz için yarım kilogram kadar ceviz içimiz var. Onları iri iri dörde bölünecek şekilde ayarladık. Bunları şimdi ipe dizeceğiz. Normalde ipe dizme işleminde bir gece önceden cevizleri ıslayıp yumuşamasını bekleyenler oluyor ama ben beklemeyeceğim. Direkt ince uçlu bir iğne ile bu işlemi gerçekleştireceğim. Cevizlerimi dizdiğim ip de normal dikiş ipliğini ikiye katladım. Ve uç kısmını iyice düğüm atarak kalın bir düğüm olacak şekilde ayarladım. Ve cevizlerimi yavaş yavaş geçirmeye başladım. Sizde naylon iplik varsa onu da tercih edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Gördüğünüz gibi cevizler kolaylıkla iğneden geçiyor. Ve hazırlayacağınız cevizli ipleri kurutacağınız alanın ölçüsüne göre belirlerseniz rahat edersiniz. Eğer kurutacak yeriniz yoksa normal mutfak dolaplarında da asabilirsiniz saplarına. O yüzden onun uzunluğunu göze alarak ister yarım metrelik, ister yirmi beş santimlik veya birer metrelik uzunluklarla ceviz iplerinizi hazırlayabilirsiniz. Ben çok fazla hazırlamayacağım. Sizlere göstermek için şu anda hazırlıyorum. üç adet ipten hazırlayacağım. Geri kalanını da yağlı kağıt üzerinde nasıl kurutulduğunu, nasıl yapıldığını da göstermiş olacağım sizlere. Dediğim gibi çok fazla hazırlamadım. üç hazırladım. Şu anda tenceremde iki su bardağı su, bir su bardağı pekmezimiz var. Bu karışımımızın üzerine üç yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta ve bir yemek kaşığı un ilavesi yaptık. Ocağa alıp pişirmeden hemen önce bir güzel çırpalım ki topaklanma olasılığı ortadan kalksın. Karışımımızı bir güzel çırptıktan sonra muhallebi kıvamını alıncaya kadar ocakta pişireceğiz. Malzeme listesini açıklama kısmında detaylı olarak belirteceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Ve bütün malzemeleri birbiriyle özdeşleştirdikten sonra ocağa aldık. Dediğim gibi muhallebi kıvamı oluncaya kadar pişirdik. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Sizin kıvamınız bir tık daha açık olabilir. Hiç fark etmez.
Bu kıvam benim için ideal. Ve yavaş yavaş cevizi, e, ipe dizmiş olduğum cevizlerimi hazırlamış olduğum muhallebiye bulayacağım. İpinizi e, cevizleri dizerken ipinizi uzun kesmeye özen gösterin arkadaşlar. Çünkü bağlamak için bir miktar ipe ihtiyaç olacaktır. O yüzden ipini biraz uzun tuttuk keserken. Ve cevizlerimizi şöyle muhallebimizi iyice buladıktan sonra şöyle kaldıralım. Fazlalığını kendisi süzdürecektir zaten. Hemen dolabımın kapak kısmındaki tutacak yerine astım cevizimi. Gördüğünüz gibi fazlalık e, muhallebisini kendisi döküyor ve kendi şeklini alıyor. Eğer siz başka yere asacak olursanız arkadaşlar altına tepsi veya yağlı kağıt koymayı unutmayın. Çünkü damlatacaktır. Ardından diğer e, cevizli iplerimizi de aynı işlemden geçirelim. Artacak olan muhallebiyi de yağlı kağıt üzerinde ince bir şekilde yaydıktan sonra onu da kurutmaya bırakacağız. Toplamda iki gün üç gün içerisinde kuruyacaktır. Çok fazla bir vakit harcamanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi cevizli iplerimizi bitirdik ve artan muhallebimizi de yağlı kağıt üzerine döktük. Ve ince bir şekilde spatula yardımı ile ince bir şekilde sürelim yağlı kağıdımızın üzerine. Kuruduğu zaman kolaylıkla çıkacaktır yağlı kağıt üzerinden arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarif hem sağlıklı hem vitaminli hem de çok lezzetli. Gördüğünüz gibi kuruma işlemine bıraktık. Ve iki gün içerisinde kurudular ve servise hazır hale geldiler. Yapıp deneyen arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.